Ya Kerem aşağıdaki parka da gideceğiz.
Gideriz gideriz. Kerem gidiyor. Na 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 na. Na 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 na. O bir taraftan çekiyorum. Na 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 na. Na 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 na. Oo Kerem neden çıktın oraya? Oo koşuyor. Barış geldi.
Ne yapıyor orada?
Barış o. Barış o geldi, Barış o. Atladı Kerem.
Kerem çek.
Çekiyorum kanka. Hoppa.
Çakışıyor.
Vay Barış'a bak yavrum. Evet spor yapıyorlar spor. Furkan <laughs> spor yapılıyor.
Buraya kadar. Kerem çok boş. Burada burada bir şey yok.
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
Ya.
Ondan sonra Kerem burada atlama yapmıyor musunuz? Uzaydan.
Yaptık onu Kadir.
Yapak bir daha yapak oğlum.
Na na na. Oo Barış aferin.
Kadir abi beni çek.
Ah. Kadir abi çek.
Kadir abi burayı çek.
Hop. Gel Can gel beni.
Kadir abi bak Barış'ın yaptığını da yapayım.
Hoppa yavrum benim az da uçuyordu. Aferin Kerem. Oo tam atladı bu.
Kol gibi çek üzerine.
Oo yeri öptü. En güzel Kerem atladı aferin.
Ama atladım atladım.
Furkan da ayağa kayıyordu. E, e, e.
Ayaklarınızı çevirin.
Semih nerede? Burada. E, e, e.
Yapma.
Acet koydum tavaya da oynadı başlamaya.
Aa, ters söylüyorsun gerizekalı. Acet koydum tavaya da başladı oynamaya.
Ananı. Kerem sen de.
Koronavirüsü var. Dikkat edin oğlum. <laughs>
Aa, korona var mı?
Bulaşacaksa kardeşimden bulaşsın. Kerem bu. Kerem'le gelin aşağıda karışık kayak.
Kerem küçük.
Hadi Kerem. Aa, boku yedik.
Ben yapamam.
Virüs ayağına millete omurları torsinleri geçirdiler. Serpak kalmadı. Millet altına yatıracağına torsile yatırdı.
Abi Kadir abi.
Bir ay sonra diyecekler yok öyle bir şey.
Şuraya biz gidiyoruz ha. Bir şuraya gidiyoruz. Şuraya gidiyoruz.
Tamam.
Nereye? Şurada. Barış gel şurası çok güzel gel.
Barış yatır bakalım. Yürüyorum uzun ince bir yoldayım. Sormayın ne hal haldeyim.
Kadir abi tutar mısın?
Yürüyorum.